R Pozitif Danışmanlık Merkezi kurucusu ve terapisti Alpaslan YURTSEVER, afet sonrasında travma geçiren kişilerin depremin bıraktığı olumsuz etkilerden kurtulması için aileler başta olmak üzere tüm kesimlere görev düştüğünü belirtti.
Okullar başladı. Okulların başlaması kendi içerisinde fiziksel zorluklar getiriyor. Fiziksel zorlukların yanında da ciddi manada psikososyal zorlukları da getiriyor. Hem aile içerisindeki bu psikososyal zorluklar hem de e, bireydeki bu zorlukları e, ciddi bir şekilde iyi yönetmek lazım. Hem burada Milli Eğitim Bakanlığı'na, müdürlüğüne, öğretmen arkadaşlarımıza ciddi sorumluluklar düşüyor. Hem ailelere e, ciddi sorumluluklar düşmekte. O nedenle e, başlangıcımız biraz zorlu ve sıkıntılı olacak. Ama e, doğru kararlarla, doğru çözüm yollarıyla bu sürecin aşılabileceğini düşünüyorum.
Psikolojik Danışman Alpaslan YURTSEVER, Bir Medya T V'ye yaptığı açıklamada, deprem sonucunda stres bozukluğuyla başa çıkabilmenin yöntemlerini anlattı.
Depremin olduğu andan itibaren bakıyoruz ciddi bir psikososyal destek çalışması oldu. Hem Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından hem Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu destekler oldu. E, lakin e, terapi boyutuna geçilmedi. Terapi boyutuna geçilmediği için e, travmaların nüksetmesi de zaman alacağından ben ilk depremin olduğunda şunu söylemiştim. yirmi bir gün insanlar için şok aşaması demiştim. yirmi bir günde neyin ne olduğunu fark edememişlerdi. Edememiştik. Biz de aynı şekilde depremi yaşayan bir birey olarak baktığımızda yirmi bir günden sonra anlamlandırmaya başladık.
Bu süreçte aile içi huzursuzluk ve bireylerdeki agresiflikte artış olduğunu belirten YURTSEVER, bireylerin özellikle çocukların depremin bıraktığı posttravmatik stres bozukluğu karşısında mutlaka bir uzmandan destek alması gerektiğini vurguladı.
Burada da yine uzman desteğinden kesinlikle ailelerin çekinmemesi gerekiyor. Yani biz gideriz, işte bizi psikiyatra gönderirler, ilaç yazmak zorunda kalır, ilaç kullanırız, bu sıkıntı olur. Ya da ilaç yazıldığında ya da kayda girdiğinde bu çocuğumuzun geleceğine zarar verir kaygısına girmeden kesinlikle destek almaları gerektiğine inanıyorum. Çünkü bugün o problem çözülmezse yarın daha büyük problem olarak çıkacak karşımıza. Onun için benim önerim gerçekten işi uzmanıyla gidip görüşmek, konuşmak, işin uzmanıyla onu çözmek lazım. Ertelemek, ötelemek aksine daha kalıcı hale getiriyor. Daha işin içinden çıkılmaz hale getiriyor. Burada da hem e, ebeveynlere hem de karı kocalara e, çözüm konusunda tavır almalarını tavsiye ediyorum. Eşler arasında bir çatışma başlamışsa ciddi düzeyde bir uzmandan gidip destek alsınlar. Yani iş avukata varana kadar beklemesinler diye belirttim. Yine çocuğun akademik başarısında bir tıkanıklık varsa ve bu kaygı odaklı, stres odaklı bir e, problem oluşturuyorsa yine bir destek alsınlar. Yine dediğim gibi çocuk küçük yaştaysa kabuslar, korkular e, şeklinde kendini gösteriyorsa ciddi bir uzman desteğine ihtiyaç oluşacak. İşte burada terapistlere, işte psikolojik danışmanlara, aile danışmanlarına ciddi görevler düştüğüne inanmaktayım.